Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na kanalıma hoş geldiniz. Bugün dışı pul pul dökülen, içerisi kat kat ayrılan mükemmel bir börek yaptım. Çok lezzetli, üstelik çok kolay. Tüm detaylarını sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Kasenin içerisine 2 su bardağı ılık su, 1 tatlı kaşığı toz şeker ve 1 çay kaşığı maya ilave ettim. Güzelce karıştırdım. Şimdi hemen ununu ekliyorum. Tarifim için 5 su bardağı un kullandım. Bu sırada üzerine 1 tatlı kaşığı dolusu tuz ilave ettim. Unu yavaş yavaş ilave edelim. Kalitesine göre, markasına göre değişkenlik gösterebilir. Yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Hamur ağırlaşıncaya kadar spatula ile karıştırdım. Ardından elimle yoğurmaya devam ediyorum. Öncelikle kasenin kenarlarını temizliyorum. Hamuru kolaylıkla toparlayabilmek için ardından yumruklayarak yoğurmaya devam edeceğim. İlerleyen dakikalarda sizlere hamurun yumuşaklığını ve kıvamını da yakından göstermiş olacağım. Dakikalardır hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Yumuşaklığını ve kıvamını sizler de görüyorsunuz. Kase temizlendi. Hamur artık elimi bıraktı. Bu da hamurun yeteri kadar özleşmiş olduğunu belirtiyor. Sakız kıvamına gelen hamuru hemen masanın üzerine alacağım. Masaya bir miktar un serpiyorum. Hamurun masaya ve kesme kartına yapışmaması için öncelikle toparlıyorum. Pürüzsüz hale gelen hamuru toplamda 6 eşit parçaya böleceğim. Hemen sonrasında yuvarlayarak beze haline getireceğim. Bu sırada bezelerin aynı büyüklükte olmasına özen gösteriyorum. Bezeleme işlemini tamamladıktan sonra bezeleri hemen yağın içerisine bulamaya devam edeceğim. Burada 150 gram eritilmiş tereyağı var. Hemen üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Bu arada yağın mutlaka soğuk olması gerekiyor. Aksi takdirde hamurlarımız eriyebilir. Güzelce karıştıracağım. Bezeleri hafif avucun içerisinde genişleterek yağın içerisine bulamaya devam edeceğim. Ben tereyağı kullandım. Sizler dilediğiniz katı yağını kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez.
Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Tüm bezeleri yağın içerisine buladıktan sonra üzerini streçle kapatıyorum ve 10 dakika boyunca dinlenmesi için bir köşeye kaldırıyorum. Kaşıkla şöyle hafiften üzerine yağ serpmeye devam ediyorum. Güzelce yumuşaması için 10 dakika boyunca mutlaka dinlendirelim. Oklava veya merdane kullanmadan kendi yağıyla dakikalar içerisinde tüm bezeleri açmış olacağız. Bu yöntem çok kolay. Dakikalar içerisinde bir tepsi dolusu börek hazırlamış olacağız. İç harcı için ise çökelek peyniri kullandım. Burada dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Peynirlisi, kıymalısı, hatta patateslisi. Hepsi birbirinden lezzetli olacak. Lezzet garantisi veriyorum. Sizler de bana güvenerek bu tarifi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Tepsi tepsi hazırlayın, buzluğunuzda muhafaza edin. Dilediğiniz zaman çıkartıp ısıtıp tüketin. Hazırladığımız böreğin tadında ve dokusunda asla değişiklik olmayacak. 10 dakikanın ardından hemen bezeleri açma işlemine geçiyorum. Sizlerin de gördüğü gibi erittiğim tereyağından kullanacağım. Burası da oldukça önemli. Masayı mutlaka yağlayalım bezeyi kolaylıkla büyütebilmek için. Burada yapmanız gereken sadece parmak uçlarınızla ileri geri yaparak hamuru esneterek büyütmek. Yırtılabilir, parçalanabilir, hiç sorun değil. Açabildiğim büyüklükte açmaya özen gösteriyorum. Sakız kıvamında hamur yoğurduğum için sadece yağın içerisinde 10 dakika bekletmem yeterli oldu. Sizlerin de gördüğü gibi kolaylıkla hamuru esneterek büyütmeye devam ediyorum. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok sevinirim. Hamuru yeteri kadar açtıktan sonra tam uç kısmına gelecek şekilde bol miktarda çökelek peynirinden ekleyeceğim.
Hemen sonrasında rulo şeklinde sarmaya devam ediyorum. Bu tarifi sadece bir defa denemeniz yeterli. Sürekli yapmak isteyeceğiniz ve yıldız tariflerinizden bir tanesi olacak. Bundan çok eminim. Açıklamalar kısmına malzemelerimi tam not olarak ekliyorum. Oradan da ulaşabilirsiniz. İç harcını ekledikten sonra rulo şeklinde sarmaya devam ediyorum. Bu arada çok fazla sıkı sarmayalım. Pişerken içerisinin çok güzel kabarabilmesi için. Hazırladığım tüm börekleri fırın tepsisinin içerisine dizeceğim. Ben yağlı kağıt kullanmadım. Hiç gerek yok. Hamur oldukça yağlı zaten. Asla tepsiye yapışmayacak. Ve şimdi şekillendirme işlemine geçiyorum. Sadece ortasından tutup kol böreği şeklini veriyorum. Burada dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Hiç fark etmez. Evet, böreklerin tümünü hazırladım. Şimdi bir adet yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave edip güzelce karıştıracağım. Ardından böreklerin her tarafına bolca yumurta sarısı süreceğim. Dilerseniz susam, çörek otu veya işlenmemiş haşhaşla da süsleyebilirsiniz. Şimdi böreklerin her tarafını bolca yumurta sarısı sürdükten sonra fırına göndereceğim. Hazırladığım börekleri önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst ayar fırında pişireceğim. Bu sırada lütfen kontrollü olalım. Her fırın aynı değildir. Değişkenlik gösterebilir. Böreklerin altı ve üstü kızardıktan sonra fırından alalım. Evet, börekler pişti ve hemen fırından aldım. Sizlerin de gördüğü gibi altı ve üstü nar gibi kızardı. Dışı çıtır çıtır, pul pul dökülen, içerisi kat kat ayrılan ve asla hamurlanma olmayan mükemmel bir börek hazırladık. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.